Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün 26 Mart, bölme arımın kontrolüne geldim. Ana arıyı kabul edip etmediğini kontrol edeceğim. Hava yine yağmurlu. Şimdi ana arı kontrolünü yapacağım hızlıca. Arkasından çerçeve ekleyip beslemesini yapacağım. İnşallah ana arı kabul edilmiştir. Şimdi hep beraber bakalım. Evet bakalım, bismillah. Besleme yapmıştım kendisine. Üzerinde olanı almış, bu taraftakini almamış. Karıncalar bizi yiyecek. Karıncalara bak ya. Sırf bu karıncalar yüzünden bu kapak sistemini değişeceğim. Yemliği falan. Besin var bunda. Yavrulu. Yavrulu ve besinli. Yavrunun söküldüğü yere verdiğim besini koymuşlar. Ana arıyı çıkartmışlar. Ana arı boyasızdı.
Ha, burada ana arı. Karıncalardan bıktım. Kolumu yukarı yürüdü hep. Ha, ana arı burada ama görünmüyor. Saklanıyor sürekli işçi arına. Şuradaydı. Belki de şu anda. Hah. Şurada. Ana arı burada. Bakın. Evet. Kabul gerçekleşmiş. Nüfus gayet güzel. Yavru yerli yerinde. Burada işler yolunda. Araları ortalayalım. Bu erkek çerçevesi.
Şimdi şurupluğu doldurayım. Daha sonra müsait bir zamanda geldiğimde tekrar durumunu kontrol ederim. Evet. Bölme arımız hayırlı olsun. Bölme işlemi bitmiştir. Artık o arı beslenecek. Diğer arılara yapılan işlemler yapılacak. 3 yavrulu çerçeve ile bölünmüş arı kestane balına çok rahat yetişecektir. Düzgün bir besleme ile. Yine onun mevsimde ne duruma geldiğini kontrol ederiz. Kraliçenin kabulü de güzel oldu. İşler yolunda gidiyor. Havalar serin. Bir açıyor bir kapatıyor. Ama bundan sonra açarsa da güzelce bir besledim. Üst yemliği komple doldurdum. İyi bir polen akımıyla beraber bölme arı yürür gider. Ben 3 gün beklemekteki kastım ilk anda zamanım olmadığı içindi. Yoksa ızgara üzerine çekilen yavrulu çerçeveler bir gece bekledikten sonra mevcut güçlü arının işçi arıları onu zaten sarmıştı. Benim vaktim olmadığı için 3 gün bekledim. Bir gece beklemek yeterli olur. Daha sonra hemen aktarım yapılır. Arkasından da kraliçe tanıtılır. Bu şekilde güçlü arılardan bölmeler hazırlanır. Tabi güçlü arıları da mevsim Ağustos-Eylül ayında başladığını bilerek hazırlamanız gerekir. Bu sezonun başlangıcı, bu sezonun işleri bir önceki yılın sonbaharından itibaren hazırlanır, başlanır. Güçlü arılar kolay gelişmiyor ama ilgilenildiğinde ise muazzam işler çıkartıyorlar. Bu arıların hepsi güçlüydü. 3 tane güçlü arıdan bir tane bölme hazırladım. Onun da mevsimde neler yaptığını bakarız. Güçlü arılarla çalışmak her zaman artı birdir. Her zaman 1-0 önde başlamaktır. Yüz güldürür. Zayıf arılar, daraltılmış arılar, sıkıştırılmış arılar, aşırı üzerine baskılanmış arılar, polenli çerçevelerini, ballı çerçevelerini bile sıkıştırma adına sırf arı üzerinde dolaşmıyor diye almak arıya pranga takmaktır. Ama iyi varroa mücadelesi, iyi besleme yapılmış olan arılar bu şekilde her zaman işinizi görür. Herkese bol bereketli sezonlar.